Sizlerle İskelet Ordusu'nun evrimi gelmesiyle birlikte meta'ya girecek destelerden bir tanesinin örneğini verip sizlerle maç atacağız. Bu desteği yapabilirsiniz. Zaten mezarlık oynamayı seven çoğu insan var. O yüzden bu deste bence gayet kullanılabilir bir deste. Şimdi hemen bu desteğiyle oynayalım. Bu arada şu kutuları da açalım. 4 yıldız geldi. Güzel bir şey verirse tamam. Yani bazılarına evrim getiriyor. Zaten bu kutudan bir şey gelmeyeceği barizdi. Ortadaydı. Bunu da alıyorum. Alalım bunu. Benim amacım buradaki aslında şeyi almak, emojiyi almak da. Galiba onu yapamayacağız. Şuradan. Ha, yükseltmesi olmuyor mu? Neyse arkadaşlar, uzatmadan hemen girelim. Hadi bakalım. İlk maçımız inşallah güzel bir şekilde sonuçlanır diyelim. Bu arada beni takip edenlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu aralar birazcık daha takip hızlandı. Şurayı bir kere atalım da bunu nasıl savunacağım ya? Çok o kuleyi de kilitlendi gördüğünüz gibi. Yani görüyorsunuz. Yani maçın başından böyle bir şeyin olmasını hiç beklemiyordum aslında ama birazdan bütün kartlar çıkacak. Şu an adamın pek taşı yok. Ben de iskelet kralı geçmezsem çok güzel olacak. Tamam, iskelet kralı geçmedi. Alan vuruyor değil mi? Aslında bir de özellik var. Özellik bastırıyorum ya, iyice ben de tam tersi. Neyse şöyle bir mezarlıkla başlayalım. Özelliği biraz kötü atmış olabiliriz. Tamam. Evet, mezarlığı çok kötü attık burada. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam yine iksir yatağına çıkabilir mi acaba? İskelet ordusu koysak mı? Yok, koymayalım. Riske girmeyelim. Şu an hata çıkmazsa tamamdır. Bir de savunma amaçlı güzel bir yapalım. Bir de şöyle bir. Lan yine aynı şey oldu ya. Niye bakmıyorsun? Ya şu maçı böyle yenilirsek var ya. Bizi yükseltmezsin inşallah. Attığı kartlara bak. Burada güzel bir hasar verdik kuleye. Hatta aldık kulesini adam. Burada iyi yakaladık seni. Burada iyi yakaladık. Böyle mal gibi iksirini harcarsan iyi yakalarız seni. Ben bu adamı alacağım bu arada. Şimdi 3 taşa doğru gidelim yani. Gerçi 3 taşa gideceğimiz çok da bir şansımız yok. Hemen şöyle ateş topunu basacağız. Aynen.
Burada. Tamam, artık vermem. Artık bundan sonra o olay bitti. Cadı da geliyor şimdi arkasına hemen. Tamam, artık buradan sonra bitti bu olay. Tamam mı? Hadi bay bay. Ateş topu atma, benim canımı sıkma. Hadi bakalım. Bak bak, attığı kartlara bak. Maalesef bu adam da bize mağlup oldu. İlk başta böyle almaya falan çalıştı ama ben bunu alacağımı düşünüyordum zaten de. Gördüğünüz gibi bu deste aslında hem çok güzel bir deste, yani şu açıdan 2 iksirde baya bir combo yapabileceğiniz bir deste. O yüzden bence bu desteği kullanmanız da gayet güzel olur. Öneririm. Hemen ikinci maçımıza girelim. Bu sefer inşallah doğru düzgün bir adam olur. Çok böyle cadı falan oynuyormuş ama yani eğer bizim gibi bir deste oynuyorsa, bizim oynadığımız gibi bir deste oynuyorsa çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Hemen İskelet Kral'a başlayalım. Birazdan zaten İskelet Kral'ın arkasına cadı atacağım. Tamam. Aslında ateş topumuz elimizde olacaktı var ya. Ama en azından oklarımız var. Oklarımızın olması bayağı bir iyi olacak. Tamam, şimdi sorun yok vallahi. Şimdilik güzel ilerliyoruz. Tamam. Şöyle bir iskelet ordusu atalım, adam çok fazla atak yapmasın. Tamam, şuraya da bir ok var. Şöyle. Tamam, cehennem ejderhasıyla başlayalım. Önüne de iskelet kral koyup öyle atağa çıkacağım zaten. Ama böyle olmaz. Yani bu okçular attığında adam bizim atağımızı hep böyle engelleyecekse. Hadi sen biraz ver orada. Her şeyde varmış yani. Her şeyde varmış adamda yani. Oynamadığın kart yok. Yani anti resmen ya. Bu kadar da olmaz ya. Tamam, şimdi burada bir mezarlık bakacağım. Benim de yavaştan bir girmem lazım. Hem şöyle buna ama öyle olmaz. 2 dakika kilitlenmesi lazım. Çıkın da artık. Ay şaka gibi ya. Bu oyundaki kartların kafası biraz basmıyor herhalde ya bu oyunu. Değil mi? Destekler şimdi ya. Şunu yapalım ya. Bu hareketi yapmamız lazım da. Gördüğünüz gibi adam da böyle meta'ya giren destelerden bir tanesini oynuyor. Hemen şöyle bir iskelet kral. İskelet kralın arkasına geçin bir tane. Lan biriniz geçseniz de bari şarjlandırsın. Tamam, havalandı. Geç şarjı geliyordu değil mi?
Şimdi burada bir özellik basacağım. Ölsen de. Tamam, burada biraz kuleye hasar vururuz diyecektim. Çok da vuramadık. Tamam, ama yine de güzel bir hasar vurduk. Tamam, yapacak bir şey yok. Şuraya bir goblin kafası atacağım. Şuraya ateş topu atacağım. Cadı birazcık daha iş yaparsan artık. Şimdi burada artık fena bastıracağım. Burayı nasıl savunacak bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle şöyle savunmaya çalışıyorum. Burada oklar var. Şimdi bir tane cadı daha gelecek. Şöyle bir tane daha. Hadi hadi artık uzak. Oo. Çok kötü oldu ya. Atağı mahvetti ya. Saçma sapan bir savunmayla atağı mahvetti. Şimdi savunacağımız kart yok ki hani evrimimiz şey yapacak. Yani ha tamam, oklarımız var. Bir tanesi bile kaçmasın, sonra onlar iş çıkartabilir bize. Buradan inşallah artık güzel bir hasar. Ya bu adama kaybedeceğiz büyük ihtimal. Şuraya ateş topu atalım. Ama bilmiyorum. Belki bir yerde yakalarız da yakalayamıyoruz. Adam her bir şey attığımızda illa atıyor ya bir şeyler. Nasıl savunuyor ben de bilmiyorum ama yani atıyor yani eline ne geliyorsa. Şimdi artık biraz sağdan çıkacağım böyle. Şimdi bunu oraya bastı. Niye böyle bir şey yaptım? İnşallah çekmezsiniz böyle. Çekti. Onu da yaptı. Ya nasıl bir adamsın sen ya? Nasıl bir adamsın sen ya? Şimdi yeter yeter. Yeter. Ya lanet olsun, al şunu ya. Al maçı al, gerçekten tüm sinirimi bozdu ya. Dur. Durun arkadaşlar, şimdi bu okçular falan atmayı... Okçular atamıyor artık. Başlayacağım böyle bir şey. Tamam, aldı. Lan bir alamadı. Şimdi hemen şöyle. Ya yapacak bir şey yok. Hasar olarak neyse. Biz de kalp atalım abi. Hasar olarak sanki biz daha öndeydik ama. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hemen diğer maçımıza da geçelim.
Ya bazen böyle adamlar geliyor ama bunu bir kupa yolunda kullanırsanız zaten bu kartlar çok güzel kartlar. Kötü kartlar değil. O yüzden bunu böyle kupa yolunda falan kullanırsanız güzel olur. Ben de bu kartların seviyesi çok olmadığı için kupa yolunda kullanmıyorum. Yoksa kupa yolunda da kullanırım yani. Çok da önemli değil benim için artık. Tamam şimdi yalnız kocaman kral var orada. Siz niye hala kuleye vuruyorsunuz onu anlamadım yani. Tamam neyse. Arkasına bir cadı atalım. Yani. Oklar geldiği an okları şu fişekçiye basacağım bu arada. Da gelene kadar hepsi ölecek yere. Bir kere daha vur. Lan okları basmamın bir anlamı kalmadı. Böyle işe bak ya. Neyse arkadaşlar, zaten güzel bir deste olduğunu gördünüz. Hemen arkadan cehennem ejderhasıyla başlayalım. İksirimiz de fullenir o sırada. Atağa çıkarız. Maalesef fullenmiyor. Tamam, sorun yok, sorun yok. Ya şu fişekçi var ya, bizi mahvediyor ya. Gerçekten bize en anti kart, bu desteğe en anti kartlardan biri şu fişekçi ya. Hayır, ateş topu da atmak istemiyorum. Baksanıza. Adam bizim sinirimizi bozmak için her şeyi deniyor. Neyse şu an güzel bir iksir. Bedeli topladık. İksir topladık daha doğrusu. Şimdi bunun fişekçisi dönmüştür yine. Yeter artık, bir git yani. Hemen iskelet çıkar. Hemen sana vurmasın kule. Şöyle alev topu. Şimdi ben artık mezarlık atana çıkacağım. Mezarlığı unutuyorum. Çünkü bu adamların saçma sapan ataklarından dolayı. Bu arada bu deste çok eski bir destedir. Haberiniz olsun. Yani eskiden beri var ama sonuçta İskelet ordusu evrimi geldiği için yeni. Bu da metaya girmiş oluyor. Bende alev topu yok mu sence? Tamam, şu an işte bence artık mezarlığı bırakabiliriz. Tamam, hasar veriyorlar. Okları şuraya atacağım. Hasar veremesinler. Hayır ya, unutmuşum. Orada iskelet kralının olduğunu. Şuraya bir alev topu. Oo, çok güzel oldu alev topu. Tamam, buraya mezarlık atarsak artık bence oyunu bitiririz diye düşünüyorum.
Bitiremedik mi ya? Hala da savunuyor adam. Ya yapma artık bence ya. Tamam, bir ok var. Bir de alev topuna bitecek maç. Şöyle adama. Sinir oldum buna ya. Tamam. Böyle bitsin. Gördüğünüz gibi sadece bir maç kaybettik. O kaybettiğimiz adamın da destesini gördünüz. Bu birebir de adamların değişik değişik desteler yapmasıyla oluşan bir şey bu arada. Böyle her zaman böyle talihsizler yaşamazsınız. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bugün size meta'ya giren bir deste önerdim. Deste önerme videolarını istiyordunuz çünkü bir önceki iki videomda keşiş destesi önermiştim ve baya bir yorum geldi. Başka videolarda yap filan diye. Şu an bu videoyu izliyorsanız o keşiş destesinde bakabilirsiniz. Neyse, bugünlük video bu kadar olsun. Bu desteği rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok da güzel deste. 2 iksirde güzel komboları olabiliyor benim yaptığım gibi. Durdurulmuyor neredeyse. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.